9'un var mı?
Var.
Tamam, ben de bir tane iki.
Han, bulaşıkları yıkayacaktın.
Anne, oyun oynuyoruz. Video çekiyoruz. Rahat bırak.
Yap yoksa gününü görürsün.
Neyse.
Darlene teyze, Han nerede?
Bilmiyorum.
Soğuk suyla duş almıyorsan adam değilsin.
Yo, who that boy? Who him is? Him that nigga.
Lan niye kapanmıyor bu? Ha. Şimdi ben normalde dışarı çıkmıyorum da yani şu doğallığın güzelliğine bir baksanıza, yani gerçekten çok güzel bir şey. Yani şuradaki ağaca bir bakın. Enteresan bir şey. Bunun <laughs> enteresan. Türkiye'deki herkesin evin köşesinde hiç kullanılmayan bir Türk halısı var. Ve içinde ne olduğunu sadece Türkler biliyor. İmdat! Çeneni kapat.
I guess I'm just a play date to you.
Han, ne yapıyorsun?
Ha pratik yapıyorum. Birkaç senedir zaten ok ve yay kullanıyorum. Kızlar buna bayılıyormuş. Evet arkadaşlar, birisi sizi kovaladığında nasıl kaçacağınızı şimdi göstermek istiyorum. İyi izleyin. Evet arkadaşlar, ablamlarım beni çok seviyor. Evet arkadaşlar, bu efektle merdivenlerden inmeyi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, filmlerde insanlar hep muz kabuğuna kayıp düşüyor. Gerçek hayatta o kadar kaygan mı merak ediyorum. Şimdi küçük bir deney yapacağız. Şimdi kayacak mı bakalım. Doğrusu o kadar kaygan değilmiş. Filmler bize yalan söylüyor. Ya arkadaşınız niye arkadan bıçaklıyor ki? Bu dünya niye böyle? Ha, iki tane büyük boy kızartmış patates alabilir. İzleyin. Şu üzümü ağzımla yakalayacağım. Adam oldum artık. İzleyin.
Ha polis, evimde birisi var, acil gelin, sokak 221. Sorun neydi? Mangal yapacağız, et getir. Evet arkadaşlar, şu an çok korktum. Dondurma kabının içinde sarma değil, bulgur değil, dondurma buldum. Gerçekten bir problem var. Lütfen gelin yardım edin. Lütfen. Limon suyu. Bardak. Dök. İç. Ulan sirkeymiş. Evet arkadaşlar, gazınızı bir öksürükle saklayabilirsiniz. İyi izleyin. <coughs> Ulan sen bana kör mü diyorsun? Sen bana şaşın diyorsun. Yani ben sana şimdi körü göstereceğim. Evet arkadaşlar, ormanda kayboldum. Yemek bitti, su bitti. Bir yerde köpek gördüm, beni öldürmeye çalışıyor. Yakında ölebilirim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ulan arka bahçeymiş burası. Birisinden hoşlanıyorsan onun dikkatini nasıl çekeceğini çok iyi biliyorum. Su içerken nefes al. İyi izle. Selam.
Han, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Yani aklımda mimarlık vardı. Matematik sınavında 100 sorudan 6'sı doğru çıkmıştı. Olmazsa artık McDonald's düşünüyorum. Orada maaş çok güzel. Saatte 12 TL falan.
Aa, neredeyse 2 dolar.
Yani hatırlatmanız gerek yoktu. İyi günler.
Eta bomba bomba chai faraona fona
Şimdi ben uzun boyluyum. Hatta böyle 1.90, 1.91 gibi. Herkes de bana soruyor. Uzun boylu olmak nasıl bir şey? Şöyle diyeyim, uzun boylu olmak o kadar... Dışarıda bir tane dandik oyuncak buldum. Amerikan oyuncağıymış. Bir tane velet böyle atmam gerektiğini söyledi ama hiç anlamadım. İyi izleyin. Hiç hareket etmediğimi fark ettiniz mi? Bunun sebebini... Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Oh! Erkekler not alın çünkü bunu sokakta yaparsanız bütün kızlar size düşecek. Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim. Diyelim evinizde büyük bir böcek gördünüz. Şimdi size ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum.
Diyelim birisi arkanızdan silah doğrultuyor. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun. Evet arkadaşlar, bugün gözlerim kapalı yürümeyi deneyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kapattık. Hiçbir şey gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bugün size nasıl tıraş yapılacağınızı göstermek istiyorum. İlk önce yüzünüze hafif bir şekilde tıraş kreminden sürmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, Olympics 2020'ye katılmaya hazırım. Şöyle göstereyim bir. Bunun bir kullanma kılavuzu varmış ama ben okumadım çünkü ben bir adam oldum artık. Şimdi ben dün kuşbaşı kaşarlı pide. Evet arkadaşlar, annem havuzun etrafında dolaşmamı yasakladı. Ama ben bir adam oldum artık. Ben istediğimi yaparım. Evet arkadaşlar, bugün size biyoloji dersinize nasıl çalışacağınızı göstermek istiyorum. Evet, sonuçlar şimdi çıktı ve çocuğunuzda kanser yoktur. Anladım. Peki onun kolunu niye kestiniz? Evet, orası bizim hatamız. Yara bandı ister misiniz? Pembe var mı? Evet arkadaşlar, yeni bir habere göre insanlar gülerek bağışıklık sistemini güçlendirebilirmiş. Yani hep pozitif olmaya çalışalım. Bir saniye. Ha, Ahmet mi öldü? Evet arkadaşlar, bugün ablamın doğum günü ve bu 100 lirayı kapların altına saklayacağım. Ve doğru yeri tahmin ederse 100 lira onun olacak. Gözlerini kapat.
Tamam, açabilirsin. Evet, bunu bir yerde okumuştum. Bardağın içini suyla doldurup altına peçete koyup çok hızlı bir şekilde çekersek su olduğu yerde duracakmış. Şimdi deneyeceğiz. Anne! Evet arkadaşlar, birazdan dünyanın en iyi sihirbaz numarasını göstereceğim. Burada gördüğünüz yumurta 5 saniye sonra ortadan kaybolacak. Bunu gören birçok insanın ağzı açık kalıyor. 4, 3, 2, 1. Şimdi hava atmak istemiyorum ama bir haftadır Köfteci Mehmet'te çalışıyorum ve bakın bana bedava cheesecake verdiler. Ya yani bedava cheesecake, hatta böyle göster. En iyi arkadaşım arkamdan bıçaklayıp beni aldatıyor. Niye dünyada böyle insanlar var? Niye? Ha, lütfen bir tane kuşbaşı kaşarlı. Lan Türkler hiçbir şey çalamıyor ki.